You will let us sorry, I'm right to fake. You are you are touch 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 touch. Mess, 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 mess. Get us, rest, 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 touch us around the touch. You want touch us around. Merhaba, ben de şarkı söylüyordum kimse yok diye. <laughs> Selam. Ay. Selam. İlk kişisin canlı yayındaki. Merhaba. Abone misin? İlk kişisin, ne yapacağımı hiçbir fikrim yok. Ben ne yapacağımı bilmeden açıyorum canlı yayınları. Kore nerede bilen var mı? Çok merak ettim ama bulamadım. Aa, Datuhan'a merhaba. Moderatör olmak için canlı yayında 10 dakika kalmanız lazım. Uzun bir süre kaldığını fark edince zaten yapıyorum o kişiyi moderatör. Bulanık mı görünüyor? Ben geldim. Merhaba. Ne yapıyoruz? Lena Hanım nerede? Lena! Seni istiyorlar. Birazdan gelecekmiş. Nasılsınız? <laughs> Nasılsınız? Bakın burada küçücük bir tane dünya küresi var. Bu arada büyük bir tane dünya küresi var. İsmin ne? Mira. Şey kanalın ismi olduğu gibi. Mira. Dışarıdayım. Şarjım 4, yukarıya çıkacağım. Mobil veri açık, hala buradayım. <laughs> Teşekkürler. Evet. Bu biraz büyük. Belki bununla videolar falan çekerim diye düşündüm böyle. Hangi ülke çıkarsa öyle böyle. Ama dönmüyor. Dönseydi böyle döndürüp parmağımı koyacaktım ama dönmüyor.
Asansörümüz çok sıkıntılı. Ben bir kere asansörde kalmıştım. <laughs> Ay ne çok korkunçtu. Ama şimdi asansör yok diye burada. Yok, eski evimizde vardı asansör. Tuvaletin mi var? Sen şimdi kalmana gerek yok, eve geçince yaparsın. Canlıyı beğenin. O 11 kişi var canlı yayında. Ben bunu sizin gözünüze soktum biraz. O kadar zaten büyük dünyada yaşıyoruz. Dünyayı sizin gözünüze sokmama gerek yok diye düşünüyorum. Burada küçük bir dünyamız var. Yeterli. Hem dönüyor. 2 like var, 11 kişi var. Ayıptır. Evet. Nasılsınız? <laughs> Kore hayranı değilim. Şey hayranıyım. K-pop. K-pop hayranı olduğunda Kore hayranı oluyorsun diye bir şey yok ama Kore'ye de tabii çok gitmek isterim. Yani ne yapıyoruz? Fikir verin yapalım. Çünkü benim aklımda hiçbir fikir yok. Nasılsınız? Havada suda. Bana özel K-pop siparişi yapar mısın lütfen? Tabii. Özel şey yapabiliyorum. Özel paket, hangi grubu falan seviyorsanız hepsini böyle topluyorum ve gönderebiliyorum. Fotokartlarım tabii var. O zaman yani polo kartlar var. Bunlar büyük olanlar. Ama küçük olanların tanesi efendim. Kardeşim geldi, bir dakika. Evet, fotokartların tanesi sadece 15 TL. Lenan aşkım ne yapıyorsun?
Hiç.
Fotokartları göstereyim. Tanesi 15 TL olanları. Ne oluyor ya? 4 Rose, 3 Lisa, 2 Jennie, 2 Jisoo mu istiyorsun? Hemen yapalım. 4 Rose. 15 TL'liklerden yapıyorum. 4 tane farklı Rose koyacağım.
Roseler nerede?
Orada vardı.
Bakın burada bir sürü rose var. Bir rose, dört rose istenmişti. Bir rose. Satın alacaksan hazırlıyorum. İki rose, üç rose ve nerede dördüncümüz?
Beğendiklerim varsa Şurada önde çok güzel aptılı var. Aptı, aptı, aptı. Şu.
Ve bir tane daha rose. Dört rose oldu sonra.
10 tane istiyormuş Rose.
Dört rose, üç Lisa.
10 tane Rose istiyorum diyor.
Gösteririm sonra. Üç Lisa. Bir Lisa. İki Lisa.
Şöyle arkaları da.
Abla, Clash Royale oynuyor musun? Hayır.
Şöyle
İki Lisa, üç Lisa istenmişti. Lena, hepsini karıştırma. Bekle, bunları bir çek. Ve son bir Lisa daha lazım. Ve üç Lisa. Sonra nasıl, nerede? İki Jennie, iki Jisoo. İki Jennie. Jisoo'lar buradayken Jisoo koyayım. İki Jennie, iki Jisoo, bir Jisoo. İki Jisoo. Jennie'ler nerede?
İki Jisoo.
Bir Jennie ve iki Jennie. Tamam. İstediklerin hazır.
Sipariş edecek mi?
Bilmem. Sipariş ederim.
Arkası da böyle. Şöyle göreyim. Ve böyle. Ben şey istiyorum. 10 tane
Sticker tabii ki satıyorum ama futbol kartı, futbolla ilgili bir şeyler yok.
Niye erkekleri getirmiyor?
Bilmiyorum, burası K-pop yeri yani. Ama erkek K-pop idolleri var. Bakın. J2 Jennie, 2 Jisoo, 3, 4 Rose, 1, 2, 3, 4 ve 3 tane de Lisa. Tanesi sadece 15 TL ama toplu alırsanız daha ucuza geliyor. Ve iki katı da hediye. Bakın parlıyorlar. Böyle göstereyim. Arkada var dolap hesabı açmak MiraTv YouTube.
5 TL ama toplu alırsanız daha ucuza geliyor. Mesela bu 15 TL, ikisi toplam 30 TL. Ama mesela ben 25 ya da 20'ye satarım. Öyle. Bir şey yok. Bir şey olmuyor.
Ne oldu?
Beni de böyle kartlarım var. Ben dolapta satıyorum. Sen de satmak istiyorsan dolap hesabı açıp kendinde satabilirsin. Lisalar. Bunlar aynı seri.
Herkes engellemeyi yaptı.
Satın almak isteyen var mı ya da satın almak istediği bir idol ya da grup? Bakın şu çok tatlı. Kimse neden yorum yazmıyor? Merhabalar. Rose ne kadar? Tanesi 15 TL, 2 tane alırsan 20 TL. Toplu alırsan daha ucuza geliyor. Tanesi 15 ama 2 tane alırsan biri 5 TL, birisi 15 TL'ye geliyor. Yayında kimse yok. Evet.
8 kişi var.
8 kişi diye görünüyor bende ama kimse yorum yazmıyor. Burada da Jisoo'larımız var. Şu Jisoo'nun fotoğrafını çok seviyorum. Jennie'lerimiz. Merhaba, bugün senin yayınına dadanıp yapışmaya geldim. Merhaba. Banla beni. Gerek yok. Başka istediğiniz grup ya da idol var mı? Neden kimse girmiyor ya yayına?
Banla, banla ne?
Ya banlamanı mı istiyor yani? Ya bilmiyorum yani banlamayı nasıl anlatayım bilmiyorum. Bakın. Şunlar aynı seri. Ay bunlar değil. Bakın. Ve şu büyük olanlar da var.
Öf. Can ya sohbet yerinde banla beni yerine başka kimse bir şey yazmıyor. Bir şeyler yazın. Sohbet edelim sıkalım. Galatasaray maçı için bir şans dileyelim alırım. Yarın da Fenerliyiz. Şuraya bunları koyayım. Alacağım 50 tane var mı? 50 tane var.
Ne aldırmış?
Bilmiyorum, 50 tane fotokart var yani ama ne istiyorsun? E çok tatlı, teşekkürler.
La la la.
Hmm. Başka istediğiniz idol ya da grup var mı gösteririm. Görüşürüz. İstediğiniz grup ya da idol var mı? Kapıyı kapat. Kimse bir şey yazmıyor ki, böyle çok sıkıcı oluyor yayınlar kimse bir şey yazmayınca. Bu kız olmalı. O sayı Mr. Beast'te bile yok. Var mı? Bilmiyorum. <laughs> E 2000 olalım mı? 1500 olmamıza bir 20 abone falan kaldı. E bir şeyler yazın okuyayım yani. Hiç kimse bir şey yazmıyor. Ne anlamı var böyle boş boş izlemenizin? Bir şey yazın konuşalım. 50 Felix varsa kaça satarsın? 50 tanesini yani biraz pahalı olur. Ama indirim yapabilirim de satın alacağını pek sanmıyorum. Çünkü herkes böyle diyor, ayırtıyorum ve hiçbir zaman satın almıyorlar.
5 kişi var evet ama o 5 kişiden kimse yazmıyor. Yayına birileri çağır, çok azız. Evet, kimse gelmiyor. Neyse. Ben size yine <laughs> bunları göstereyim. Parlıyorlar. Blackpink. Arkasında da Baby Monster var. Yani YG kızları. Asa ve bu da Baby Monster işte. Burada Jisoo, inanmıyorsan altıyabilirim. Ne diyorsun? Altıya. İnanmıyorsan altıyabilirim. Kanıtlayabilirim mi demek istedin? Bu da Jisoo. Resim mi yapayım? Tamam. Ay düşme. Size çizdiğim dijital bazı resimleri göstereyim. Ama düşmeyin. Bakın Blackpink. <laughs> Köy mü çizeyim? Bakın Blackpink. Size çizdiğim bazı resimleri göstereyim. Bakın. Bunu ben çizdim. Güzel mi? Ay. Öleceğim. Bunu ben çizdim. Güzel oldu gibi yani. Sonra bunu çizdim. Bunun tipi pek iyi olmadı gibi ama güzel oldu gibi. Çok güzel olmuş. Teşekkürler. Şunu çizdim. Bir şeyler deniz gibi bir şey çizmeye çalıştım ama pek olmadı gibi. Oldu da gibi olmadı da gibi. Şunu çizdim. Gözlerini yapmadım diye biraz korkunç duruyor. 4 kişi var evet. Şunu çizdim. Ya insandı ama ben biraz boyadım. Öyle. Bu kediyi çizdim. Saçma sapan oldu ama böyle. Hadi bir şey çizelim. Ne çizelim? Fikir. Selamun aleyküm. Biri. Aleykümselam. Ne çizelim? Öneri.
Merhaba. 50 tanesini kaça satacağımı bilmiyorum. Hesap makinesi. Şimdi PC'lerin tanesi 15 ise çarpı 50 yaparsak biraz da indirim yapacağım. 750 TL. 100 TL indirim yaparsam eksi 100 eşittir 650 TL'ye alabilirsin 50 tanesini. Ama çok pahalı olur yani. Sen istersen 50 tane işte satarım. Öyle. Orman çiziyor. <laughs> Nasıl yani? İlk olarak arka planı yeşil yapıyoruz. Çünkü ormanlar yeşildir. Ama böyle soft yeşil olsun. Böyle teker teker böyle boyamakla uğraşmam. Arkayı kovayla boyuyoruz. Ama gökyüzü mavi olur. Biz ilk maviye boyayalım. Tamam mı? Biraz yes. Çimenler çiziyoruz. Of. Çimenler çiziyoruz. Kanka bana ayıcık verir misin? Olabilir ama direkt böyle vermiyorum yani, bilemiyorum. Yani birine ayıcık verirsem herkes ayıcık ister. Herkese haksızlık olur ama yani takasla yapıyorum çoğunlukla. Ama bazen de hediye verebiliyorum arada bir sırada. Ormanımız için güzel yeşillikler. 5 şey 2 yaşında çizdiğim Max resim. <laughs> Bekle, orman böyle olmaz. Orman böyle olmaz. Ay kalem düş. Ormanımız için hemen böyle yeşilimizi alalım ama yeşilimizi biraz koyulaştıralım. Sonra <laughs> bu fosforlu bir yeşil oldu. Sonra hemen böyle sanki gidiyormuşçasına giderek uzaklaştırılıyormuşsununa <laughs> bir tane şey. Kimse neden yorum yazmıyor? Devam edelim neyse. Böyle bir yol <laughs> çiziyoruz. Mükemmel yol.
Yolumuzu çiziyoruz ve boyuyoruz. Mükemmel bir yolumuz var. Devam edelim. Yolumuzu biraz şekillendiriyoruz. Kimse neden yorum yazmıyor? Garip. Ben bir yerde 20 fotokart aldım. 200 aldım. Sence nasıl? 20 tane 200 olabilir gibi. Sonra kenarlardan böyle siyah yapalım biraz ama yeşilimsi bir yer siyah. Sonra böyle ince bir çizgi çizelim. Anladınız mı çizgiyi? Şimdi <laughs> mavi yapalım. Arkadan annemin sesi geliyor, kusura bakmayın. Sonra böyle. Burası sanki göl gibi. Böyle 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 böyle. Sonra bulanıklaştırma.